İsrail'in Mavi Marmara saldırısına ilişkin özür kriziyle ilgili ortaya şok bir iddia atıldı. İddiaya göre önce İsrail Başbakanı Netanyahu ile ve Türkiye'nin Başbakanı Erdoğan telefonda görüşecek. Erdoğan Mavi Marmara için İsrail özür diledi açıklaması yapacak. Netanyahu ise sadece üzüntü bildirdik diyecek. Bu teklifse A B D'den geldi.
Olan her şey sizin gözlerinizin önünde oluyor. Hemen arkadaki bankta yaralı var. Her iki bankta da iki tane yaralı var.
Hükümetin müttefiki A B D, Türkiye-İsrail ilişkilerini güçlendirmek ve Mavi Marmara saldırısı sonrası oluşan özür krizi için ilginç bir planı devreye sokacak.
Uh, in a way that uh, allows Iran to pursue peaceful.
İddiaları ortaya atan Siyonist İsrail'in önde gelen gazetelerinden Maariv.
Not only does he call for it,
Amerikan tarafının önerisiyle İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile Türkiye Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan arasında gizli bir telefon görüşmesi yapılacak. Görüşmenin ardından A B D'nin önerdiği gibi her iki taraf içerik bakımından iki farklı bildiri yayımlayacak. Buna göre Ankara, Mavi Marmara gemisindeki dokuz Türkiye vatandaşının şehit edilmesinden dolayı İsrail'in özür dilediğini, Tel Aviv ise sadece çatışmanın doğurduğu sonuçlardan dolayı duyduğu üzüntüyü dile getirdiğini açıklayacak.
Just as uh, you expect us.
Plana göre her iki ülke diğerini halkına farklı barışma planlarını sunabilmesi için olanak sağlayacak. Başbakanların açıklamalarının ardından diplomatik ilişkilerin düzeyi yükseltilecek ve Türkiye Tel Aviv'e, İsrail'de Ankara'ya büyükelçisini yeniden gönderecek.
Disagreements, uh, differences of opinion.
Bu arada A B D'nin önerisinde Mavi Marmara saldırısında şehit edilen Türkler için ödenecek tazminata ilişkin bir formüle de yer verildi.
Bu gerçekten inanılır gibi değil. Ve yine helikopterle şimdi üstümüze doğru geldiler.
Washington, İsrail tazminat bedellerinin doğrudan ölenlerin yakınlarına transfer etmek yerine Türkiye'nin İsrail'le koordinasyon içerisinde özel bir fon kurmasını önerdi. Söz konusu fonda şehitlerin ailelerine transfer yapılacak.
Evet, komandolar yukarıdan aşağı doğru geliyorlar. İndirim
On top of, at the front of the ship.
Obama'nın üç günlük İsrail ziyaretinin son saatlerinde önemli bir gelişme yaşandı. A B D Başkanı Barack Obama, Başbakan Erdoğan'la İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun bugün bir telefon görüşmesi gerçekleştirdiğini açıkladı. İddiaya göre A B D'li bir yetkili Netanyahu'nun Mavi Marmara olayı nedeniyle Erdoğan'dan özür dilediğini söyledi.
saldırıyorlarsa orada belki de daha büyük aksiyonlar yaşanıyor.
A B D'li yetkiliye göre Başbakan Erdoğan da Netanyahu'nun özrünü kabul etti.
Şu an onlarla haberleşemiyoruz maalesef. Onların neler yaşadığıyla ilgili en ufak bir biz geminin en arkasındayız.
Netanyahu'nun kurbanların ailelerine tazminat ödemeyi de kabul ettiği belirtildi. Netanyahu, Filistin'de insani koşulları geliştireceklerini de açıkladı. Bu durum ablukanın kaldırılması olarak da yorumlandı.
State of their own In their ancestral homeland.
Başbakan Erdoğan'ın İsrail'le ilişkilerin düzeltilmesi için üç şart öne sürdüğü biliniyor. Türkiye, İsrail Mavi Marmara için özür dilemediği, tazminat vermediği ve Gazze'ye ablukayı kaldırmadığı müddetçe ilişkileri düzeltmeme kararı almıştı.
En ufak bir silah yok. Sadece sağdan soldan toplanmış sopalarla insanlar kendilerini
Been killed. Um, Israel has been.
A B D Başkanı Obama ise açıklamasında "Umarım Erdoğan-Netanyahu görüşmesi işbirliğini derinleştirir" ifadesini kullandı.
And I will repeat all.
İsrail'in iki bin sekiz yılı sonunda Gazze'ye düzenlediği dökme kurşun harekatının ardından gerilen Ankara-Tel Aviv ilişkilerinde tansiyon, Mayıs iki bin ondaki Mavi Marmara olayından sonra had safhaya çıkmıştı.
Ee, gaz bombası atıyorlar.
Erdoğan'la Netanyahu en son Ekim iki bin on birdeki Van depreminin ardından bir telefon görüşmesi yapmıştı.